Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kebab Simulator Prologue oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bu tarz videoların devamı için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir e, babadan kalan bir e, restorantı, kebap yerini, yani kebap veya restoran da diyebilirsiniz. Orayı işletmeye çalışacağız ve o şekilde başlayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın hızlı bir şekilde. Ee, babamızdan kalan bir dükkanı hızlı bir şekilde başlatıyoruz ve burada burayı işletip daha sonrasında ise büyük bir yeri devralıp oradan oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Prologue oyun olduğu için ücretsiz bir oyunu siz de Steam'den edinebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidip oynayabilirsiniz. Ee, bu oyunu daha fazla oynayan kişiler oldu. Ben de kanalda bunun da yer almasını istediğim için sizlerle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Beğendiğim bir oyundu. Ee, bizler hızlı bir şekilde karşımıza Kebab Simulator hoş geldiniz diyor. Ee, burada hareketlere hold, fırlatma, fareyle koşmak, shift, R döndürme gibi gibi birçok şeyi başlatıyor. Evlat, sabahın köründe seni buraya diktiğim için üzgünüm. Ben uyanmayı sevmem zaten. Ee, alışmak zorundasın diyor. Ne de olsa artık bir restoran sahibisin diyor. Evet baba, dinleyelim. İşe koyulalım diyor. Bize bir anahtar vermek istiyor. Ver babacığım, aferin. Ver ver. Biz hemen hızlı bir şekilde açalım abi. Restoranta girdik abi. Şu ışıkları açar mısın evlat diyor. Nasıl göründüğünü bakalım. Açalım babam. Baba sen de bu dükkanı nasıl böyle böyle bir dükkan mı bırakılır Allah için, bu ne baba be? Bu nasıl bir şey be? Işıkları açtık. Zaten rezalet bir halde bırakmışsın. Böyle bir dükkan bırakılır mı arkadaş ya? Neyse diyor. Önce yerleri silerek başlayabilirsin diyor. Başlayalım baba. Tamam. Bu arada ben de oyunu çok da bilmiyorum ama çünkü izlediğim kadarıyla ben de sizlere aktaracağım. İnşallah başarabilirim. Klasik oyun mantığıyla Alrein'den bildiğimiz için bu tarz oyunları böyle toplayıp çöpe atıyorsun, basılı tutuyorsun. Bunu çok iyi biliyoruz. Tamam dedik bu arada. Ha. E'ye basmadan da olmuyormuş. Ne diyor? Zemindeki kirleri temizlemeyi unutma diyor. yedi tane de çöp at diyor. Tamamdır. Yerdeki zeminleri temizledik. Çöpleri yere at diyor. Atalım babacığım. Atalım atalım hızlı bir şekilde. Şurada bir çöpümüz var. Son çöpümüz. Çöpümüzü attıktan sonra babamız ne diyecek bizlere? Hmm. Güzel diyor. İlk adımı attık diyor. Ee, vesaire vesaire diyor. Eskiden böyle zorluklar var diyor. Teknolojik çağındasın diyor. Duvar kağıdı vesaire seçmen gerekiyor diyor. Teknolojik çağda olduğumuz için tabağı aç diyor. Tabletimiz var arkadaşlar. Güzel. Yapı mağazasını aç diyor. Tabletimizde yapı mağazasını açmadan menümüz var. Siparişler var. Yeteneklerimiz var. Çalışan alabiliyoruz. Yardım da diyebiliyoruz. Bankada büyük ihtimalle sağ tarafta paramız var. Para kısmından, yani bankadan para seçeceğiz herhalde. Yüzeyler kategorisine tıkla diyor. Duvar kağıdını yenile diyor. Birçok duvar kağıdı burada mevcut. Bizlere büyük ihtimalle bunları alamıyoruz eğiticide olduğumuz için. Sıfırlalıktan al diyor. Boş olan yerler buralar büyük ihtimalle, evet.
sıfır lira. Babacım bir çekil. Çok iyi diyor. Yer döşemelerine git diyor. Yer döşemelerine tıkladık. Yer döşemelerine tıkladık. Yer döşemeleri. dokuz tane. Evet, burası arkadaşlar. Güzel. Yan tarafta eğitici olması güzel. Oyunu öğrenmiş oluyoruz. Gerçekten mükemmel diyor. Küflenmiş ve paslanmış eşyalardan kurtulalım diyor. Bizlere düzenleme modu açılıyor. Düzenleme modu C moduna basıyorsun. C'ye basıyorsun. C'den geri düzenleme moduna çıkıyorsun. Ha, depoya gönderebiliyorsun, satabiliyorsun. Bizlere sat dedi. Düzenleme modunda kalıyoruz. Eşyaları satıyoruz abi. Güzel. Şimdi tekrardan eski haline kendi otomatikman döndü. Gitgide daha iyi hale alıyor diyor. Evet babacığım, sendeyiz. Tableti aç dedi. Yapı mağazasını tıkla dedi. Masa yerleştir dedi. Masaya tıkladım. Biz arkadaşlar başlangıç olarak iki masayla başlasak daha iyi gibi. Ben öyle düşünüyorum. Tabii çok fazla bende bilgim yok ama şöyle dükkanım olsa cam kenarına iyi satış yaparız gibi duruyor. Bir tane de buraya koysak
Hmm.
iyi iş yaptık gibi. Mutfak tezgahları kısmına tıkla dedi. Köşe tezgahı satın al dedi. Alalım babacığım, sen iste yeter ki. Bu arada yan tarafta yerleştir. Çevirmek için mouse'un orta tekerleğini kullanabilirsin diyor. Biz şöyle yapalım bence. Buraya koyduk abi. Güzel. Mutfak tezgahı yerleştir diyor. Mutfak tezgahı bunu diyebiliriz. Aa, bu arada şey vardı. Burada color rengi varmış. Evet, onu da aynı fark ediyorum. Biz şundan alsak çekmeceli. Dekorasyonu bozmayalım abi. İki tane de tezgah yerleştirdik. Çok iyi abi. Sıkıntı yok. Mutfak lavabosu yerleştir diyor. Mutfak lavabosu burada. Rengi bozmak istemediğim için bu renkten gideceğiz. Ama tabii ki ilerleyen zamanlarda çok para kazandığımızda değiştirebiliriz. İstasyon kategorisine tıkla dedi. Kıyma makinesi yerleştir. Kıyma makinesi bin lira. Çok para abi ya. Ne yaptım be? Kıyma makinesini şuraya yerleştirdik abi. Güzel. Izgara yerleştir diyor. Izgara nerede abi? Izgarayı bulmam lazım. Izgara. Ha, ızgara burada. Bunları buralar levelle alakalı büyük ihtimalle arkadaşlar. Buradan ızgara makinesini alalım abi. Izgara makinesini şöyle kullansak ne diyorsunuz? Ya da bağlantı nasıl olsun? Yere koyamıyoruz değil mi? Yerde mantıktan olmaz. Bence ızgara makinesini şuraya koyalım abi.
Tamam. Şimdi diyor bıçak satın al diyor. Servis var. Araçlar var. Araçlar buradan. Yatay baharat rafı. Bu arada ben de oyunu çok fazla bilmiyorum ama dediğim gibi videolardan izlediğim kadarıyla birkaç şeyin yerini ben de biliyorum. O şekilde buluyoruz. Zaten renk de beliriyor. Yatay bıçak rafı al dedi. Bir tane de bıçak rafı aldım. Çok iyi abi. Servis tezgahı satın al diyor. Servise tıklayıp servis tezgahı satın alabiliriz. Servis tezgahı servis container diye geçiyor. Yani büyük ihtimalle evet yemek yaptığımızda buraya olacak arkadaşlar. Şuraya koysak. Tabak dolabı satın al dedi. Tamamdır. Onu da yanına koyalım. Tamamdır. Şimdi diyor geri kalan diyor masa, gidip markete diyor paket satın almanı istiyorum diyor. Tamamdır. Dışarı çıkalım abi. Etkileşimde fare üzerinden yapıyoruz. Karşımıza bir Green Grocer var. Bura büyük ihtimalle manav. Burada bir burger şey var, kasap var ve bu tarafta da bir de marketimiz var. Markete gidelim abi. Mahallenin yeni şefi sen olmasın. Market amcacığım. Ne diyelim? Süleyman amca teşekkür ederiz. Ee, bizlere paket hazırlamış. Biz paketimizi satın alalım. Restoranta geri dönelim abi hızlı bir şekilde. Başlangıç aşamalarını az çok biliyorum oyunun. İlerleyen dakikalarını göreceksiniz arkadaşlar. El at diyor. Her şeyi kutudan çıkar diyor. Pişirme tezgahına başlayalım diyor. Karıştırma kasesi aldık bir tane abi. Güzel. Bir tane buraya koyacağız. Bir tane daha. Bunu da buraya koyuyoruz. İçine koyalım. Şişlerimiz var. Şişlerimiz burada durabilir. Ee, heh, F ile alıyorduk abi. Şişlerimizi koyduk. İçerisinde başka çıra paketimiz var. İki tane çıra paketi almışız. İki tane de kömür satın almışız. Hemen üç kiloluk kömürlerimizi aldık abi. Güzel. Şimdi diyor her şeyi çıkardık artık. Tamam babacığım. Şimdi olayımızı diyorum. Sana evde tariflerim reçetesini tuttum kitabı vermiştim. Oradaki tarifleri tablete geçirmem mükemmel oldu diyor. Evet babacığım, tableti açıyoruz. Restoran menüsünü açtık. Buradan menüyü açtık. Ve tarifi detaylarını inceleyelim abi. Sabitleyelim. Ha, buradan alabiliyoruz. Bize diyor ki kasaba git diyor, kıyma al diyor. Alalım baba. Kasabın yerini biliyoruz. Çıktığımız için dışarıyı incelemiştik. Burada Ahmet amca olsun. Antrikot ekle diyor bir tane. Bir tane de kuyruk yağı ekle diyor. Kuyruk yağından dört tane istiyor. Tamam. Aldım abi. Alışveriş paketini al dedik. Hep para veriyor zaten. Hiç para almıyoruz abi. Zaten dükkan açmak isteyenler hep böyle para verir abi. Kutuyu boşalt diyor babacığım. Boşaltalım hemen hızlı bir şekilde.
İçeriden bir antrikot aldık. Antrikotu buraya koyalım. İçerisinden yağlarımız var. Yağı da buraya koyalım. Şimdilik hiçbir şeyimiz yok. Mantıken e, bir şeylerimiz olması gerekiyor. Yağları da buraya koyduk. Artık yavaştan acıktım diyor. Bana bir yemek pişir diyor. Müşteriden sipariş al diyor. Alalım. Buraya koydum. Sizler de daha detaylı şekilde dükkan düzenlememi isterseniz de söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Karıştırma kabını eline al dedi. Aldık babacığım. Antrikot al dedi. Antrikotu nereye koyduk lan? Oğlum antrikot kayboldu lan. Baga bak. Bana mı denk gelirsin lan? Antrikot gitti. Amca bize bir antrikot acilinden. Hızlı hızlı hızlı. Antrikot gitti vallahi. <laughs> Çıldırırsın ya. Dur babacığım geldim hemen. <laughs> Durduk yere. Hemen hızlı bir şekilde tarifi ben biliyorum. Hatırladım yani. Ya hatırladığım kadarıyla videolardan vesaire biliyorum. Karıştırma kabına tuz ekle diyor. iki, üç gram tuz ekledik. Karıştırma kabına karabiber ekle diyor. iki, üç. onu da ekledik abi. Kömür torbası al diyor. Kömür torbasını aldık abi. Izgaraya kömür ekle. Ekledim. Çıra torbasını al. Çıra ekle. Yaktım abi. Bir tane şiş al. Aldık şişimi. Harcını yap diyor. Et kebap gibi bazı içecek, yiyecekler iki taraf pişirmesi gerekir. İmleci yemeğin üzerine getirerek pişirme sürecini izliyor olmalısın. İlk kırmızı bar yolun yarısına geldiğinde imlecinizi yemeğin üzerine getirip R tuşuna basıyorsun. Geldiğince yemeğin üzerine getirip R tuşuna basıyorsun. Ters çevirme. Yiyecekler fazla pişirse yiyeceğin ne kadar fazla piştiğini ne zaman ta- tamamen yanacağını belirten koyu kırmızı bir bar daha görürsünüz diyor. Tamam. Alt tarafının pişmesini bekle diyor. Bekliyorum. Ters çevir. Yarısına geldiğinde de tamamdır. Anlaştık. Şimdi okey, o olayı anladım abi. Tamamdır. Orada yazılanı anlamamıştım ilk başta.
Ayırdık. Şuraya bir koyalım abi. Dolaptan tabak al dedi. Düz tabak aldım. Tamamdır. dört porsiyona her şeyi dört porsiyona kadar alabilirsin diyor. Tamam. Şimdi servise koyuyoruz. Buradan bir tane aldık. Babamız istemişti. Baba kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Anca oldu. Çok iyi. Tamam, tarifi anladık. Tarifi yapmayı da anladık. Alışveriş yapacağımız yeri de anladık. Babamızı da anladık. Okey. Bunda bir problem yok. Buraya kadar eğitici olarak iyi gittiğimizi düşünüyorum. Sizler de eğer beğeniyorsanız paramızı alalım abi. Babamız da olsan para alacağız abi. Dürüst olacağım. Gerçekten lezzetim ilk üstünde. İnanılmaz bir kebap yemeğini müşterileri memnun etti. Tamam babacığım. Tamam. Tamam. Rica ederiz. Rica ederiz. Görüşürüz. Tamam. Bulaşıkları da yıkadım babacığım. Tamamdır babacığım. Artık açabiliriz dükkanı. Açtım baba. Artık resmen başardın evlat diyor. Teşekkür ederiz babacığım. Kendine iyi bak. Teşekkür ediyoruz. Daha iyi bir dükkan yapacağım ben buraya. Sen rahatta kal. Dizayn anlamında sizin de önerileriniz varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hazırda zaten üç tane yemeğimiz var. Müşterilerimiz geldiğinde müşterilerimizin siparişlerini alıp yemeklerini pişireceğiz arkadaşlar. Bayağı geniş bir mutfak yaptım aslında. Bu mutfağı düzenleyebiliriz. Önerileriniz varsa söyleyebilirsiniz. Sadece dükkanda şu anda bir tane yemeğimiz var. O da kebabımız var.
Mm.
Garip garip ses çıkarmayın. Bu abimize de verelim. Sporcu abimiz büyük ihtimalle bu. Hızlı ve seri ve güzel yapmamız lazım. Yemekleri beğenmeleri bizim için tabii ki de iyi olması lazım. Çünkü çünkü burada yetenekleri vesaireleri herhalde açacağız gibi duruyor. Parasını alalım. Tabağı alalım. Güzel abi. Böyle alabiliyoruz. Yemeğimizi aldık.
Mm.
<laughs> Garip garip sesler çıkarıyorlar. <laughs> Sizler arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Yemeğimiz yok ki başka. Yeni sipariş mi geldi? Yapma be hocam. Yeni bir tane daha sipariş geldi. Yarıya kadar geldiğinde çevirmem gerekiyor artık. Kusura bakmayın. Okey.
Mm.
Oğlum gecenin köründe sen niye geldin ki? Neyse para paradır abi. Şu anda beş bin beş yüz doksan lira paramız var abi. Bununla beraber herhalde biraz daha fazla olacak gibi. Harcımız vardı zaten abi. Güzel. Sizler de dediğim gibi dükkanımızın dizayn anlamında bizlere bir şeyler sağlattırabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Dükkanı toparladık abi. E, her işimizi toparladık abi. Problem yok. İlk günü rahatlıkla atlatabildik. Etrafta kalan bir şey yok. Bunları söndüremiyoruz herhalde. Yok abi. Okey. Close dedik. Ben senden önce giderim. Geç.
Evimizde gözüküyor. Evimize gidiyoruz abi. Bu arada tamam, bu da sabitlenmiş oluyor. Etrafı kapat dedi. Gittik. Odamız da güzelmiş evimizin ha. İşlevsel bir şey var mı? Yok. Direkt yatağa gidiyoruz. Abi güzel. İkiye geçti. Fiyatı da arttı. He, anladım. İkiye geçmiş. E, güzel oldu abi. Geç dedim. Şimdi günlük kazancımız beş yüz T L. Harcadığımız limit beş yüz sekiz bin üç yüz on lira. Bir antrikotta biraz fazla aldık. beş tane yemek. Tepkilerimiz de gayet güzel. Bir yeni güne geçelim. Yeni günde de neler oluyor? Tarif açıldı diyor. İkinci bir tarif açılmış abi yeni günde. Biz nereden dışarı çıkıyoruz? Ha. Sağlık müfettişiyle konuş diyor. Pis işler diyor. Pis işler nedir? Etkileşim. Hmm. Hey, buranın sahibi sen misin? İçeride fena kokular geliyor. Ben sağlık müfettişiyim. Mahallenin şikayeti üzerine geldim. Hmm. Sizin var ya mahallenin, yemin ederim var ya, beni sattır, dükkanı kapattırmaya çalışıyorlar. Tamam. Teşekkür ederim. Dur. Ne diyor? Çürümüş yiyecekleri çöpe atın diyor. Sağlık müfettişiyle konuşun. He, okey. Fazladan almayacaktık abi. Oğlum niye fazladan alırdı? Oyun demek ki dizaynı o mantıkla hareket ediyor. Okey. Bizim için sorun yok. İki oldu. Hızlı hızlı toparlayabiliriz. Tamam abi. Ne diyor bir bakalım. Bir buzluğun yok mu? Kabul edemez diyor. Bir buzluk al diyor. Tableti aç dedik. Yapı mağazasına tıkla dedi. İstasyonlara tıkladık. Dondurucu satın al diyor. Buzdolabı. Şimdi abi dondurucu aldık. Dondurucunu arka tarafta durması bizim için yeğlenebilir bir şey. Tabakların yanına değil de şuraya koyduk. Başka ne diyor? Buzdolabı satın al diyor. O da bu. Mini boy. Ha, dondurucu. Dondurucuyu da buraya koyalım. Tamamdır. İyi görünüyor diyor. Görüşürüz kral. Kendine iyi bak. Şimdi abi biz dükkanı bir temizleyelim. Tamam. Dükkanı bir temizleyelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizler de bu tarz içerikler için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz oyunlar önerileriniz varsa da lütfen söyleyin. Hem yayın hem yayın dışı sizlerle beraber oynamış olabiliriz. Sıkıntı olmaz. Hem YouTube kanalına video gelmiş olur hem de sizin önerileriniz e, ekranda çıkmış olur arkadaşlar. Güzel abi. Hazırlıklarını yap diyor ve müşteri dükkanını aç diyor. Açacağız abi. Az kaldı. Her şey için okeyiz abi. Problemimiz yok. Şimdi abi bu aldık bu. Yuvarlak düz tabak. Onu da yıkayalım. Bak orada bir sivriler dolaşıyor. Tabağımızı dolaba koyalım abi.
Çöpe atalım bunu. Yıkım olmaz. Tamam, onu da attık abi. Güzel. Yıkayabiliyor muyuz bunu? Yok. Tamam. O direkt yıkanmış olarak geliyor. Şimdi abi bizim ne yapabiliriz? Sap'tan menüye girelim. Hazırlıklarımızı yap diyor. Urfa kebabımız var. Bunun kilidini açabiliyoruz. Domates çorbası var. Ee, hem Urfa kebap koyalım. Bence. Ee, Urfa kebap üzerine gidelim. Çünkü daha birinci leveldeyiz. Kilidi aç var herhalde. Çünkü yeni güne uyandığımda kilidi açma seçeneği gelmişti ama biz yine de işimizi garantiye alalım. Şimdi abi bizim malzeme olarak neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Öncelikle G tuşuna basıp bir ne diyor? Kıyma almamız gerekiyor. Ha, kıyma makinesine diyor. Öncelikle diyor ki kuyruk yağı alacağız. Ee, antrikot alacağız. Tamam abi o zaman. Bir tane antrikot aldık. Bir tane kuyruk yağı aldık. Yeterli oluyor mu? Yeterli oluyor gibi sanki. Aynen yeterli oluyor. iki yüz on beş lira tuttu. Parasını verdik abi. Karabiber tuzumuz zaten dükkanda vardı. Biz öncelikle bir Urfa kebabını açmayı, e, şey Urfa kebabını yapalım. Antrikotumuzu koyalım. Hızlı bir şekilde doğrayalım. Bıçağımızı koyup kuyruk yağını da koy. Tamam, çok iyi gidiyoruz abi. Bunu koy. Tamamdır. Kebabımız okey. Ha, şeyimiz de var abi. Güzel. Öncelikle kömür koyuyoruz. Tamam, ateşimiz yanıyor. Şimdi dükkanı açabiliriz artık. G'ye basıp tarifimizi yaptık abi. Open dedik. Dükkan açıldı. Her şey temiz abi. Güzel. İkinci günümüzde başlamış bulunmakta. Gün ikide inşallah daha çok müşteri olur diye ümit ediyorum ama sanki bir masa falan alsak iş görür gibiydi. Ama bakalım, duruma göre değerlendirebiliriz. İki tane sipariş aldık artık. Pişmesini bekleyeceğiz. İki tane sipariş aldık. Geliyor abiler. R ile değiştirebiliyoruz. F ile de alıyoruz. Keşke şey yapsaydık abi. Önceden pişirseydik de müşterileri bekletmeseydik. Ama beklerler ya, bir problem olmaz. Neyse, sıkıntı yok. Az kaldı zaten. Aa, tarifi yanlış yaptık. Hayır. Neyse dur. Şunları bir önüne koyalım. Biz nerede yanlış yaptık? Ta- tarifi yanlış yaptık. Çünkü tuz ve karabiber eklemedik.
Tamamdır. Biraz olumsuz yorumlar alabiliriz ama olsun. Olsun olsun. <laughs> Heyecandan her şeyi unutmuşuz ya. Neyse, sıkıntı yok. Tersten de yıkayabiliyoruz. O güzel olmuş. Müşteri geldi mi? Güzel. Olumlu ayrıl diyorlar. Ee, iki tane sipariş geldi. Ölmüş gibi yiyorlar. Açlar bunlar. Aç. Şimdi bir tane daha sipariş yapalım. Çünkü gün var daha. R ile döndürüyorduk, evet abi. Yetiştik mi abi? Tamamdır. İyi, hızlıyız. F ile de alıyoruz abi. Güzel. Tamam. <laughs> Garip sesler çıkarıyorlar.
Mmm.
Tamam, tarifi unutmayalım. Tarife ne içine? Tuzla karabiberi unutmayacağız kesinlikle. Güzel. üç tane de ekstra kaldı zaten. Şimdi tabağı aç diyor. Bize diyor restoran menüsünü aç dedik. Yaptık biz bunları zaten. Tarifin kilidini aç diyor. He. Okey abi. Biz bunu yapmadık. Bir günlük iş bitti diyor. Etrafı topla diyor. Tamamdır. Tarifin kilidini açtık bu arada. Ben o taba basmadım. Niye basmadım bilmiyorum ama kalmışım kafam orada. İki gün... Oha. Çöp varmış lan burada. Niye çöp atmadık? Gelmiyorsun değil mi? Zaten gün bitti. Şimdi abi öncelikle bir e, tarif kitabında domates çorbası geldi. Domates çorbası ne diyor? Şunları dilimle diyor. Domates diyor iki tane. Tencereye diyor su ekle diyor. Domates dilimi ekle diyor. Süt ekle diyor. Battır ekle diyor. Boil yani. Şuraya aktarın kaseye diyor. Karışım diyor. Sıcak servis edin diyor. Tamamdır. Yeni artık şeyimiz de bu arkadaşlar. O yüzden dolayı biz bunu ikinci bölümde tekrardan karşısında getirelim. Daha sonrasında ise devam edelim. Ee, yeni günde yeni şeyler sizleri bekleyecek arkadaşlar. Ee, burada bu arada e, pişirme ideal. Şurada malzemelerde bir eksiklik varmış. Olsun ama güzeldi. İyi de. Toplam kazancımızı da görelim. Günü bitirelim ve bu şekilde devam edelim. Buradan da yapabiliyoruz. E, menümüzde yeni yeni e, olaylar açılacak. Bildiğim kadarıyla bunlar da var. Birçok şey var. E, tomato kebap, domates herhalde kebabı falan vesaire var. Günü bu şekilde bitirelim ve yeni bir günde sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Video bu arada beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. E, etrafı bir şekilde toparladık.
O şekilde yolumuza gidiyoruz diyelim. Uyuyalım. Urfa Kebap'ta seviye atladık. Güzel oldu. Geç diyelim. Günlük olarak da beş yüz lira kazandık. Yani daha fazla kazanç için de daha fazla masa ve sandalye gerekiyor. Onu da unutmayalım. Tepkilerimiz ve günümüz gayet güzel geçti. Yeni günümüze başladık. Hazırlıklarımızı yapacağız arkadaşlar. Oyunumuzu burada e, kaydedelim ve daha farklı bölümlerde sizlerle birlikte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. O yüzden dolayı videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Bu tarz önerileriniz için de yorum kutusunda mutlaka oyunlarınızı belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.